Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bilgisayara RAM yükseltmesi yapacağız. Elimde dört gigabayt adını okumasını bilmediğim galiba Crucial ya da nasıl okunuyorsa öyle bir marka RAM var. D D R dört iki bin dört yüz megahertz. Benim bilgisayarımda da sekiz gigabayt iki bin dört yüz megahertz aynı özellikleri gösteren RAM var. Hatta şuradan göstereyim size gösterebilirsem. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi sekiz gigabayt kullanılabilir altı doksan beş. Onun niye öyle olduğunu bilmiyorum. Ops. Bu şekilde kamera yeri mi duruyor lan? Biraz teknik sıkıntılar olabilir bu videoda. Bayağıdır video çekmediğim için. Ee, her neyse biz RAM yükseltme işlemimize geçelim. Bilgisayarı kapatıyorum buradan. Kapanmasını bekleyeceğim. Kapandı gördüğünüz gibi. Biraz hızlı işliyor bilgisayar. Geçen sene de S S D yükseltmesi yapmıştım ama onu yaptığımda evde değildim. O yüzden videosunu çekemedim. Şöyle açıyı biraz daha aşağı alayım. Gördüğünüz gibi bilgisayarın altında bende bir kapak var. Sizde kapak da olmayabilir. E, direkt e, bilgisayarı sök altını ya da altını sökmeniz gerekiyor olabilir. Ben direkt burayı sökmekle başlıyorum. Zaten RAM burada. Şöyle şurayı söküyorum. Vidayı kenara bir yere alıyorum. Şu kapağı elinizle, tırnağınızla veya düz bir tornavida aracı, aracılığıyla açabilirsiniz. RAM'imiz gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben bunu tabi video çekmeden önce açtım, çalışıyor mu diye baktım, yoksa şey olmayabilirdi. Bu arada araştırdım ve e, RAM'inizin yanına yani aynı kapasitede olmasa bile mesela benimki sekiz gigabayt, yanına dört gigabayt takabiliyorum ya da iki gigabayt ise dört gigabayt takabilirim. Ya da iki gigabayt ise sekiz gigabayt takabilirim. Aynı frekans değerinde ve aynı özelliklerde olması yeterli. Gördüğünüz gibi RAM'imiz bu şekilde. Şu şekilde şuradan da şöyle adını falan göstereyim, durun. Niye odaklamıyor bu kamera? Her neyse. Ha, dur, odakladı. Tamam, şöyle bir odak açılsın. Güzel. Gördüğünüz gibi şu ortada bir boşluk var. Bu boşluğu RAM'in bir slotundaki çentiğe getirip Şu şekilde belli bir açıyla takıyoruz. Yerine yerleşiyor zaten. Sonra bastırıyoruz. Kenardaki çıt çıtlara oturuyor. Ve işimiz burada bitiyor. Kapağı geri kapatabiliriz. Aslında bu kadar kolay bir işlem. Ee, çok zor bir şey değil. Keşke S S D'yi yükselttiğimde de video çekebilseydim ama onu yapamadım maalesef. Tamam, vidayı kapattık. Şimdi size yine aynı yerden, hatta ilk önce BIOS'tan göstereyim. Şu şekilde şöyle BIOS açalım. Biraz yavaş işliyor olabilir. Gördüğünüz gibi şurada parmağımın ucunda on iki bin iki yüz seksen sekiz megabayt D D R dört RAM gösteriyor. Ee, gayet iyi. Ben ama, e, şöyle bir sıkıntı var benim BIOS'umda. BIOS'umda, e, şey gözükmüyor. S S D'm gözükmüyor. Ama S S D normal şeyde gözüküyor, yani Windows ekranında gözüküyor. Bari bilgisayarın açılmasını beklerken zaten çok uzun sürmüyor. Bir şeyler sorayım. Kanalın yeni adı hakkında düşüncelerinizi sorayım. Daha değiştirmedim ama yani ne istiyorsunuz? Benim aklımda Turşu Rick yapmak var. Ama bilmiyorum. Başka bir şeyler de yapabilirim. Daha yaratıcı bir isim bulabilirsem. Yakında onu da değiştireceğim. Sonra nasılsınız? Bayramınız iyi geçti mi? Güzel geçti mi? Hayırlı bayramlar diyeyim. Bayramdan sonra açacağız videoyu da. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Olmuştur inşallah. Öyle diyelim. Ee, bilgisayarımız açıldı. Gördüğünüz gibi wallpaper'ımızda Rick. Buradan Rick and Morty'yi ne kadar sevdiğimizi anlayabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi on iki, on iki gigabayt kullanılabilir miktar, on, ay, on iki gigabayt RAM, on bir gigabayt kullanılabilir miktar olarak gözüküyor. Şöyle, e, wallpaper'ım eşliğinde videoyu kapatayım. Allah. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere. İyi kalın. Çok dışarı çıkmayın. Böyle kalabalık yerlerdeyseniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.